Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bir tane silahımı artı altı yapmak istiyorum artık. Bıçaklarım var aslında artı beş olan. Ama ben bıçak değil artı dört olan tabancamı deneyeceğim. Yapabilirsem çok mutlu olurum. İlk artı altı silahım olacak bu arada. Bunun için de materyal aldım. Şöyle dört tane binlik aldım. Hemen açalım bunların hepsini. Güzelce şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi beş bin beş yüz demir. Ee, iyi bir rakam bunlar. Bakalım. İnşallah umu-, umuyorum ki yanmayacak. Ve size bir taktik göstereceğim. Bu taktikle yanmıyor. Diyeceksiniz lan hadi oradan lan lan. Şimdi özelleştir kısmına giriyorsunuz, tamam mı? Burada. Ama elinizle bulmanız lazım. Gidip şeyden yapmayacaksınız. Çantadan yapmayacaksınız. Buradan gidip şimdi artı basmak istediğiniz silahı buluyorsunuz. Nerede, nerede, nerede? Harbiden nerede bu silah? Silah yok. Evet, bulduk. Bulduktan sonra geçiyoruz. Sonra tekrar geri geliyoruz, tamam mı? Bak yüzde yüz. yüzde yüz artı altı. Sonra deseni de çıkarıyorum. Gümüş desen takmıştım. Onu da çıkarıyorum. Ondan sonra üst eklenti var. Üst eklentiyi de çıkarıyorum. Bu değil mi? Evet, gördüğünüz gibi cıbıldak bir Glock. Şimdi burada bu şekilde arayacağız Glock. Gördüğünüz gibi gördük. Geldik şimdi, tamam mı? Başarı arttırıcınız varsa kullanın. Yoksa gerek yok. Şöyle hayır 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 yapıyoruz. Hayır yapıyoruz, hayır yapıyoruz. Ondan sonra evet'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi geçmedi. Evet, hiç ümitli değildim zaten. Hiç ümitli değildim ve <laughs> geçmedi. Bir kez daha deniyorum. Abi nasıl? Hadi lan. Bir kez daha deneyeceğim. Ama bundan sonra yapsak da artı altı basamayacağız. Neyse o zaman dur, bıça-, bıçaklarımızdan birini yapmaya çalışalım. Dur, şunu yapmaya çalışalım. Abi o kadar artistik yaptım, olmadı ya. Dur lan. Hadi. Yes. Gördüğünüz gibi artı altı bastık. <laughs> Tabancamıza basamamıştık ama usturaya bastık. Şükürler olsun. Karambit kullanamıyorum zaten. O yüzden bütün her yere ustura koyacağım. Önceden de karambit kullanırdım. Ustura kullanamazdım. Neyse, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Evet, bu da böyle bir videomuzda. <laughs> Saçma ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.